Merhaba arkadaşlarım. Bugünkü dersimizde gazlar ünitesinden bahsedeceğim. Biraz uzun olan bu üniteyi birkaç bölüme ayırdım. İlk bölümde bugünkü dersimizde gazların genel özelliklerinden bahsedeceğim. Gazların belirli şekilleri ve hacimleri yoktur sevgili arkadaşlarım. İçine bulunduğu kabın hacmini ve şeklini alırlar. Maddenin en düzensiz ve en yüksek enerjili halidir. Akışkandırlar ve gazlar her yöne hareket ederler. Tanecikleri arası boşluklar çok fazladır. Tanecikleri arası çekim kuvveti çok azdır. Hatta ideal gazlarda yok kabul edeceğiz. Gazlar tanecikleri arasında boşluklar çok fazla olduğu için sıkıştırılabilirler. Bütün gaz karışımları homojendirler sevgili arkadaşlarım. Gaz karışımları ya da gazlar içinde bulunduğu kabın her yönüne aynı basıncı yaparlar. Sevgili arkadaşlarım, tüm gazlar aynı oranda genleştiği için genleşme gazlar için ayırt edici bir özellik değildir. Gazlar esnek çarpışma yaparlar. Ne demek bu? Birbirlerine dokunurlar ama birbirlerini hiç üzmezler. Birbirlerini kırmazlar, dökmezler. Çarparlar, o o tarafa hareket eder, öbürü de o tarafa doğru hareket eder. Aralarındaki boşluklar çok fazla olduğu için gazların yoğunlukları çok düşüktür. Gaz molekülleri rastgele her yöne zikzaklı hareket yaparlar. Brown hareketi diyoruz bu harekete kıymetli arkadaşlarım. Gaz tanecikleri titreşim, dönme ve öteleme hareketi yaparlar. Soy gazlar atomik yapıda oldukları için sadece öteleme hareketi yaparlar diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Biz gazları niteleyen büyüklüklerden 4 niteliği göreceğiz. Basınç, hacim, mol sayısı ve sıcaklık. Basınç, hacim, mol sayısı ve sıcaklık. İlk önce basınçtan başlıyoruz. Basıncın tanımı birim yüzeye uygulanan dik kuvvete basınç denir. Gazların basıncını biz atmosfer ya da milimetre civa, daha çok bunları kullanıyoruz kıymetli arkadaşlarım. Bir atmosfer basıncın 76 santimetre civa olduğunu, bir atmosfer basıncının 760 milimetre civa olduğunu, bir atmosfer basıncının 760 torr olduğunu bilmemiz gerekiyor. Yine bir atmosfer basıncının 101 325 Pascal olduğunu, bir atmosfer basıncının 1,01325 bar olduğunu, bir barında 10 üzeri 5 Pascal olduğunu bilmek zorundayız bu bölümde. Kıymetli arkadaşlarım, gazın birim zamanda yüzeye çarptığı çarpma sayısını da şöyle bir formülümüz var. Buradan takip edeceğiz. Çarpma sayısı M bölü V, T bölü MA karekök içerisinde diyeceğiz. N biliyorsunuz mol sayısına karşılık gelecek. Buradaki hacim, V'yi hacim diyoruz. Bu mutlak sıcaklık, mutlak sıcaklık yani Kelvin, sıcaklığın Kelvin şeyi. Bu da atom ya da molekül ağırlığı. Atom ya da molekül ağırlığı.
Bu formülü kullanarak gazların çarpma sayısını bulabiliriz. Yine çarpma sayısını M bölü V, yalnız buradaki M bölü V çarpı V, buradaki V'yi hız olarak alırsak çarpma sayısını bu şekilde bu formüllerle bulabiliriz kıymetli arkadaşlarım. Biliyorsunuz mol sayısı gazlarda miktarı biz mol olarak ifade edeceğiz. Hani bize litre verebilirler, bize efendim gram verebilirler. Litre ya da gramdan biz bir şekilde nereye geçeceğiz? Mol sayısına geçeceğiz. Nasıl geçeceğiz? Eğer miktar verirlerse miktarı molekül ağırlığına bölerek ya da atom ağırlığına bölerek mole geçebiliriz. Eğer tanecik verirlerse taneci Avogadro sayısını 6,02 çarpı 10 üzeri 23'e bölerek geçebiliriz. Eğer normal koşullardaki hacmi verildiyse normal koşullardaki hacmi 22,4'e bölerek yine litreye geçebiliriz. Oda koşullarındaki hacim verildiyse onu da yine 24,5'a bölerek mol sayısına geçebiliriz. Üçüncü olarak hacim diyoruz arkadaşlar. Hacmin tanımı da bir maddenin uzayda kapladığı yerdir hacim. Biz hacim, gazlarda hacim gazların bulunduğu kabın hacmine eşittir. Zaten özelliklerde öyle demiştik. Hacim birimleri olarak da litre, desimetre küp, mililitre kullanabilir. Burada bilmemiz gereken 1 litrenin 1 desimetre küpe eşit olduğunu, şu eşitliği bilirsek verilen birimleri birbirine daha kolay döndürürüz diye düşünüyorum. Sevgili arkadaşlarım, bir diğer gazları niteleyen büyüklük sıcaklıktır. Sıcaklık bir maddenin ortalama kinetik enerjisinin ölçüsüdür. Termometre ile ölçülür. Sıcaklık birimi santigrat derece ya da Kelvin'dir. Sıcaklık birimi santigrat ise sembol olarak küçük T ile gösteriyoruz. Kelvin ise büyük T ile gösteriyoruz. Sevgili arkadaşlarım, mutlak sıcaklık Kelvin sıcaklığıdır. Gazlarla yapılan tüm hesaplamalarda santigrat derece Kelvin'e çevrilerek bulunur. Peki santigrat derece Kelvin'e nasıl çevrilir? Aslında gayet basit. Sıcaklık Kelvin diyoruz. Santigrat derece artı 273. Bunun üzerine 273 ekleyince Kelvin dereceyi bulmuş oluyoruz. Ya da santigrattan Kelvin'e nasıl geçeceğiz dersek, özür diliyorum, Kelvin'den santigrata nasıl geçeceğiz dersek, Kelvin'den 273'ü çıkartırsak da santigrat dereceyi bulmuş oluruz. Bunlarla ilgili ilerleyen zamanlarda örneklerimiz olacak. Gaz basıncının ölçülmesi, sevgili arkadaşlarım, gaz basıncının ölçülmesini de iki kısma ayırıyoruz. Bir, açık hava basıncının ölçülmesi. Atmosferdeki gazın yaptığı basınca biz açık hava basıncı diyoruz. Açık hava basıncı deniz seviyesinde ve 0 santigrat derecede 76 santimetre civa olarak ölçülmüştür. Deniz seviyelerinden yükseğe doğru çıkıldıkça ya da sıcaklık arttıkça açık hava basıncı, atmosfer basıncı azalır diyoruz kıymetli arkadaşlarım.
Atmosfer basıncı barometre ile ölçülür biliyorsunuz. Barometrede civa kullanılmıştır. Niye civa kullanılmıştır? Sıvı olması, renkli olması, yoğunluğunun yüksek olması, uçuculuğunun az olması ve yarı soy metal olduğu için tepkimeye girme isteğinin az olması barometrede civa kullanılmasının nedenlerindendir. Yine açık hava basıncında barometredeki H yüksekliği, şu yüksekliklerden bahsediyoruz kıymetli arkadaşlarım. Hani bunu 76 santimetre civa demiştik ya. Bu yükseklik açık hava basıncıyla doğru orantılıdır. Mutlak sıcaklıkla doğru orantılıdır. Sıvının yoğunluğuyla ters orantılı olacak şekilde yükseklik değişir. Ancak borunun hacmine, kesitine ve sıvı miktarına bu yükseklik bağlı değildir. Farklı sıvılar kullanılırsa açık hava basıncını H civa D civa eşittir H sıvı D sıvı formülüyle bulabiliriz yükseklikleri ya da yoğunlukları. Sevgili arkadaşlarım, kapalı kaplardaki gazların ölçülmesi, kapalı kaplardaki gazları ölçen aletlere biz manometre diyoruz. Manometre dediğimiz şu şekilde U borusu şeklinde olan içi civa dolu borulardır. Açık uçlu ve kapalı uçlu manometre olmak üzere iki çeşit manometremiz vardır. Kapalı uçlu manometreler, sevgili arkadaşlarım, gördüğünüz üzere buradaki X gazının basıncı, bakın civayı ne kadar ittirmiş, şu H kadar ittirmiş. O zaman bu kapta Px eşittir H diyoruz. X gazının basıncı şu yükseklik kadar. İkinci şeklimize bakarsak burada X gazı var, bir de Y gazı var. Bunlar civayı o tarafa o tarafa ittirmeye çalışmış. Kim daha çok basınç yaparsa diğer tarafa civayı ittirir. Bak gördüğümüz üzere Y gazının basıncı daha fazla. Civayı bu tarafa doğru ittirmiş. Y gazının basıncı ne kadar fazla? Şu H yüksekliği kadar fazla. Demek ki Y gazının basıncından H yüksekliğini çıkartırsam X gazının basıncını bulabilirim. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum. Px eşittir Py eksi H diyebilirim. Ya da daha çok kullanacağımız bir yöntem var. Diyoruz ki alttaki gazın basıncı üsttekilerin toplamına eşittir. Burada altta olan gaz hangisi? Y gazı. O zaman Py eşittir Px artı bir de H yüksekliği diyebilir miyim? Elbette ki derim. Ama ben eğer Px gazının basıncını arıyorsam burada Px neye eşit olacaktır yine? Py eksi H'e eşit olacaktır. Bu da ikinci bir yöntem. Hangisi kolayımıza gelirse. Son şeklimizde sevgili arkadaşlarım gördüğünüz üzere burada iki gazın da yaptığı basınç eşit. Yani civayı o tarafa bu tarafa ya da ittirememişler. Burada ne diyorum? Px eşittir Py diyorum kıymetli arkadaşlarım.
Manometreleri bir de açık uçlu manometreler diye ayırıyoruz. Açık uçlu manometrelerde dışarıda P0, buna biz açık hava basıncı diyoruz. Açık hava basıncı. Açık hava basıncı diyoruz. Burada gazımızla açık hava basıncı yenişememiş. Gördüğünüz gibi civayı o tarafa bu tarafa ittirememiş. O zaman şöyle desem uygun olur mu? P gaz eşittir P0 desem uygun olur mu? Bence uygun olur. Peki burada ne olmuş? Neydi kuralımız? Alttaki gazın basıncı üsttekilerin toplamına eşittir. Yani P gaz eşittir P0 artı H diyebilir miyim? Evet, elbette ki diyebilirim. Peki şurada arkadaşlarım, burada da baktığımız zaman alttaki gazın basıncı üsttekilerin toplamına eşittir. Yani P0 eşittir P gaz artı bir de H yüksekliği. Ben P gazın basıncını arıyorsam o zaman P gaz ne olacaktır? P gaz eşittir P0 eksi H olacaktır kıymetli arkadaşlarım. Yine tüp içinde cıvayla hapsedilmiş gazlar var gördüğünüz üzere. Kuralımız neydi? Alttaki gazın basıncı üsttekilerin toplamına eşittir. Burada Px neye eşit olacaktır? P hava ya da P0 artı H yüksekliğine eşit olacaktır. Burada bir eşitlik söz konusudur. Ne diyorum burada? P Y eşittir P hava diyebilirim. Efendim geldim şuraya. Neydi kuralımız? Alttaki gazın basıncı üsttekilerin toplamına eşittir. Alttaki gazımız P hava. P hava eşittir PZ artı H diyebilirim. Peki ben Z gazının basıncını arıyorsam PZ ne olacak? P hava eksi H olacak kıymetli arkadaşlarım. Sabit basınçlı gazlar var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi ideal pistonlu gazlar. İdeal pistonlu gaz görünce arkadaşlar P sabit diyoruz. İdeal pistonlu kaplarda P sabit diyoruz. Şimdi ideal piston dediğimiz şey şöyle bir kapak düşünün ve bu kapağın ağırlığının yok denecek kadar az olduğunu düşünelim. Yanlardaki sürtünmeyi de ihmal ediyoruz, yok kabul ediyoruz. İşte biz buna ideal piston diyoruz kıymetli arkadaşlarım. Burada bir X gazı olsun. Şurada da P0 olsun. Takdir edersiniz ki X gazının basıncı eşittir P0 olur. Peki şurada baksam yine burada bir X gazı var. Şurada da P0 var. Burada da aynısını yazabilir miyim? Elbette yazarım. Px eşittir P0. Kural neydi? Alttaki gazın basıncı üsttekilerin toplamına eşittir. Yan tarafta yine burada bir X gazımız olsun. Şuradan da yine P0 olsun. Yine burada da Px eşittir P0 ne yapabilirim? Yazabilirim kıymetli arkadaşlarım. Arkadaşlar ideal pistonlu kaplarla ilgili çok soru çıkabilir, görüşte çıkabilir. İdeal piston nedir? Bir anlamaya çalışalım. Biraz önce izah ettim. Şu kapağın ağırlığını yok kabul ediyoruz ve kenarlardaki sürtünmeyi de ihmal ediyoruz. Buna biz ideal piston diyoruz. İdeal pistonlu kaplarda piston üzerine müdahale edilmediği sürece içerideki toplam basınç eşit olur. Ne demek istiyorsun hocam? Şunu demek istiyorum. Sıcaklığı artırsak, sıcaklık artarsa ne olur? Basınç değişmeyeceği için, daha doğrusu şöyle diyelim, sıcaklık artar, hacim artar, hacim artar, basınç sabittir, değişmez. Peki sıcaklık azalırsa, sıcaklık azalırsa hacim azalır, P yine sabit. Peki şuradan gaz ilave edersek aynı sıcaklıkta, gaz ilave edersek burada bir X gazı olsun arkadaşlar. X gazı ilave edersek, X gazı ilave edersek hacim artar, P sabit. Peki Y gazı ilave edersek, Y gazı ilave edersek yine hacim artar, toplam basınç P sabit değişmez. P sabit değişmez. Yalnız toplam basınç bu sefer Px artı Py olur. Ama toplam basınç, başlangıçtaki basınç yine değişmez diyorum kıymetli arkadaşlarım. Son olarak elastik balonlar var kıymetli arkadaşlarım. Elastik balonlarda da iç basıncın dış basınca eşit olduğunu düşünüyoruz. Aynı ideal pistonlu kaplar gibi. Yani ne diyorum? Px eşittir P0 diyorum kıymetli arkadaşlarım. Ve böylece bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar dilerim kıymetli arkadaşlarım.